Yaptım. Buyur Mehmet abi.
Birçok ayette وَلَمْ يَرَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا diye başlayan ayetler vardır. Yani zalimler artık ateşi gördüğünde, azabı gördüğünde diye ayetler vardır.
Hı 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 hı.
Orada onların itirafları var.
Hı hı.
Onlar bu müfessirin dediğine yakın şeyler değil mi?
Değil mesela hepsinde onlar diyorlar ki e, şeyler soruyorlar, sizi uyarılmadınız mı? Yani bu başınıza gelenden ötürü siz elem ye'tikum rusulun minkum yakussuna aleykum ayati rabbikum ve yunzirunakum liqa'a yevmikum hâzâ. Kalu bela, dediler ki elbette geldi Allah'ın elçileri, uyardılar, sakındırdılar, Rabbimizin ayetlerini bize anlattılar. E o zaman niye bu azaba düştünüz? Onlar ne dediler? وَلَكِنْ حَقَّتْ كَلِمَةُ الْعَذَابِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Dediler kafirler hakkında kendilerini kastediyorlar. Allah'ın bu azabı hak. Yani biz uyarılmadığımız için, yani müstahak olmadığımız bir azabın içine düşmüş değiliz. Cenab-ı Hak'tan yana baktığınızda bu azabın bizim hakkımızda hak olması için neler gerekiyor? İşte uyarmış olması, elçi gönderip onlara anlatmış olması, başlarına ne geleceğini, hakkı, hidayeti onlara göstermiş olması. Bunu sordular. Onlar da Cenab-ı Hakk'ın tarafını akladılar. Yani Allah Azze ve Celle bize karşı hücceti ikame etmek üzere yapacağı her şeyi yaptı. Bela. Ama biz azaba kendimiz müstahak olduk. Yani biz mücrim olduk, biz bile bile yanlışı işledik. Farkındaydık, bilincindeydik hakkın ama inat ettik, istikbar ettik, büyüklendik. İstikbaran fil ardi ve makrasayyi. Yoksa içlerinden hiçbiri şöyle demiyor, biz anlayamamıştık dünyada Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği anlayış ile, yani ben kavrayamamıştım mesela, farkına varamamıştım. Bana öyle gelmemişti hayatım boyunca, birkaç çabam da oldu anlayayım diye ama anlayamadım. Şimdi buraya geldim, meğer doğruymuş ve şimdi de azaba e, müstahak oldum. Keşke Cenab-ı Hak bana biraz daha zeka verseydi de ben de anlayıp da anlasaydım uyardım diyen kimse görmüyoruz. Anladık ama uymadık. Biz akletmeye yanaşmadık. Biz kulak vermeye bile gelmedik. Yani Hakk'a giden sürecin nereye gideceğini önden kestirince duymaya bile inatları müsaade etmedi. Kulak vermeye bile inatları gerçek de olsa, hakkın ta kendisi de olsa kabul değil diye bu denli kaçındılar. كَأَنَّهُمْ حُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ فَرَّتْ مِنْ قَسْوَرَةٍ. Cenab-ı Hak aslandan kaçan yaban eşekleri gibi haktan, hidayetten kaçıyorlar. Doğru olup olmamasını incelemek şöyle dursun, bulunduklarından bir milim kaymamak, ayrılmamak üzere hiçbir fırsat vermiyor karşı tarafa. Allah Azze ve Celle de dedi ki bize, فَاِنْ تَوَلَّوْا, onlar Sırtlarını döndükleri zaman fe'lem, sen bilesin ki ennemâ yettebi'ûne ehvâehum. Onlar ancak hevalarının yani arzularının peşine düşüyorlar. Başka bir sebeple sırtlarını dönüyor değiller. Biz ise adam sırtını dönüyor, diyoruz ki anlamadı, farkına varamadı. Cenab-ı Hak onu şimdi bu anlamadığı için, farkına varamadığı için cehennemine mi koyacak? Halbuki çok iyi biri. Anlayabilse o da uyardı. Yani adamın iyi niyetine Cenab-ı Hakk'ın kelamından daha çok güveniyoruz. Cenab-ı Hak da diyor ki sırtını dönüyorsa bil ki hevasındandır. Başka bir sebepten değil, anlamadığından, bilemediğinden, kavrayamadığından değil. O benim kulum, senin arkadaşın, benimse kulum. Yani yarattığım varlık. Ben bilmeyeceğim de sen daha mı iyi bileceksin? Allah Azze ve Celle buyurdu ki اَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ. Yaratan bilmez mi? Yaratan Allah Azze ve Celle biz kullarını gayet iyi biliyor ve biz kulları içinde Hakk'a sırtını dönenlerin Hakk'ı bile bile göz göre göre inkar ettiklerini, Hakk'a istikbaren yani büyüklenerek, diklenerek batılı dayattıklarını ve üstün tuttuklarını, bu yüzden de azaba müstahak olduklarını söylüyor. Kur'an'daki genel manadaki anlatımın tamamı bu bunun merkezinde oturur.